Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle kefir yapacağız.
Evet, hadi yapalım kanalımıza hoş geldiniz. Bu hafta da mutfağımızdayız. Kızımı duydunuz, sizlerle beraber çok sağlıklı bir içecek olan kefiri deneyeceğiz. Hep beraber evde doğal, e, mayasız bir şekilde nasıl kefir yapılır onu hep beraber yapacağız sizlerle. Bunun için bize ne lazım?
Süt.
Evet, sütümüz yalnız pastörize, yani market paket sütü olmayacak. Dışarıdan aldığımız çiğ süt olacak. Sütümüzü aldık. beş litre sütümüz var. Bu beş litre fazla. Ama biz bir kısmını yoğurt yaparız, bir kısmını kefir yaparız, değil mi?
Evet.
Evet, şimdi kefir yapmamıza başlayalım. Ne yapıyoruz? İlk önce bu süt çiğ olduğu için bunu süzgeçten süzdürüyoruz, değil mi?
Evet.
Tenceremizi aldık. Tenceremizi yalnız lavaboda bir ıslatıyoruz. Neden? Süt dibine yapışmasın diye. Bu bir püf noktası. Yani tencereye aldıktan sonra sütü direkt dökmüyorsunuz. İlk önce bir suyla böyle çalkalıyorsunuz. Ondan sonra sütü döküyorsunuz. Bunu emin olun ki ben denedim. Bizzat denedim. Gerçekten oluyor mu olmuyor mu diye bir tencereye ben sütü direkt döktüm. Bir tencereyi çalkalayarak döktüm. Gerçekten direkt döktüğüm sütte yapışmalar oldu. Diğerinde olmadı. Evet, şimdi sütümüzü açalım. Sen tut, ben de dökeyim yavaş yavaş. Evet, sütümüzü süzelim. Evet, sütümüzü süzdük. Şimdi süzgecimizi alalım kenara. Tenceremizi de ocağın üzerine alalım. Ve şu anda buraya kadar zaten bildiğiniz işlemler, sütümüzü kaynatıyoruz. Evet sevgili dostlar, sütümüzü ocağa koyduk, kaynattık. Yalnız kaynatırken sütümüz kesti. Aldığımız süt, e, <laughs> evet, aldığımız süt kesik geldi.
Minci oldu.
Yani oluyor bazen böyle şeyler. Biz de videomuzu değiştirdik. Şimdi kefir değil, biz minci, yani lor peyniri nasıl yapılır ona döndürdük bunu. Yani biz bunu zayi etmeyeceğiz. Bunu da minci yaparak kullanabiliriz. Kefiri bir dahaki hafta paylaşacağım sizlere inşallah. Şimdi bu minciye döndü. Bakın gördüğünüz gibi sütümüz kesti. Böyle topak topak oldu.
İsterseniz köpüğünü de bozabilirsiniz ama biz bozmayacağız. Değil mi baba?
Evet. Evet, şimdi e, kaynamaya yakın seviyede içerisine bir tatlı kaşığı tuzumuzu ekliyoruz. Daha çok kessin diye tuz ekliyoruz.
Evet, şimdi de yoğurdumuzu koyuyoruz.
Evet, e, sütümüz taşmaya yakın geldi. Az kalsın taşıyordu. Altını kıstık. Şimdi de yoğurdumuzu ekliyoruz. iki kaşık yoğurt ekliyorum ben. iki çorba kaşığı. İyice kestirelim sütümüzü.
Çünkü geri kalan süt minci olmayacak ama iyice kestirirsek hepsi minci olacak. Ha, geri kalanı da atmayacağız sevgili dostlar. Geri kalan da aslında çok değerli bir şey. Ne biliyor musunuz? Peynir altı sütü. Evet, o çok değerli. Onu nerede kullanabiliriz? Pasta yapımında kullanabilirsiniz. Ekmek yaparken onu kullanabilirsiniz. Biliyorsunuz bizim bir ekmek yapma makinemiz var. Onda kendi ekmeğimizi kendimiz yapıyoruz. Hatta onun açıklamalarda videosunu paylaşayım. Kendi ekmeğinizi de kendiniz doğal bir şekilde yapabilirsiniz. Yani gördüğünüz gibi biz evde her şeyi doğal olarak yapmaya çalışıyoruz ve bunu da sizlerle paylaşıyorum. Evet, şimdi yoğurdumuzu da koyduk. Tuzumuzu ekledik ve karıştırmaya devam ediyoruz. Kimileri buna limon, sirke de katıyorlarmış ama sirke bana çok garip geldi. Katmayacağım. Limon katsak kesebilir ama ben tuz ve yoğurtla bunun çok kolay bir şekilde kesileceğini düşünüyorum. İnanın ki ben de ilk defa yapıyorum. Sizinle beraber deneyeceğim. Bakalım olacak mı?
Zaten bu videoların amacı ilk defa sizinle bir şeyleri yapmak.
Mutfakta olmayan bir erkek olarak yapabiliyorsam, hanımefendiler özellikle sizlere söylüyorum, beyefendiler sizleri de ihmal etmiyorum. Bunu çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Yani evinizdeki ailenizi doğal yöntemlerle bu şekilde besleyebilirsiniz. Evet. Bunun tamamıyla kesmesini şöyle bir on on beş dakika karıştırarak sağlayacağım inşallah.
Evet arkadaşlar, yüz elli T L'lik minci yaptık. Evdeki herkes yediğinde herkesten yüz elli T L alırız artık.
Vay, <laughs> doğru, güzel bir şey. Evet sevgili dostlar, sütümüzü kayna-, altını kapattık. İyice kesti herhalde. E, bu kadar kestirebildik. Şimdi bunu süzeceğiz. Bir kap tenceremize aldık. Süzgecimizi koyduk. Niye ben iki tane süzgeç koy-, e, kullanıyorum? Normalde süzgecin üzerine tülbent seriliyor. Öyle süzdürülüyor. Ama biz o kumaşa değmesin istedik. Ee, bizim bir tane çok ince bir süzgecimiz var. Bir de normal süzgecimiz var. Onu onun üzerine koyacağım ve yani iki kat süzgeçten süzmüş olacağım bu şekilde.
Işık düştü.
Evet, kepçemiz de içine düştü. Evet, şimdi süzmeye başlayalım. Şunu biraz ittirelim.
Hepsi de dışarı sıçradı.
Bayağı bir çıkmış ya. Evet.
Bayağı bir minci çıktı.
Bütün minciyi süzdürdük.
Şimdi beş kilo sütten bunu yaptık. Biz ilk önce aslında sütün kesileceğini düşünmedik. Öyle olacağını bilseydik tuz ile yoğurdu ilk başta katardık. Daha çok minci elde ederdik.
Evet.
Yani biz normalde biliyorsunuz videomuzun başında kefir yapacaktık ama sütümüz e, meğerse evet kesilmiş.
Kestiği için
Aslında şüphelendim sütten. Biraz partiküller vardı üzerinde. Ama dedik herhalde yağdandır falan ama değilmiş.
ben ilk başta kaymak sanmıştım.
Biz gene bunu kullanacağız. Şimdi ne kadar çıktı çok merak ediyorum. Bunu bir bakalım ne kadar çıktığını. Mincimizi bu şekilde bakın ezdiğim zaman halen daha sular çıkıyor. İyice suyunu çıkartalım. Şu şekilde. Evet. Bunun üzerine böyle bir ağırlık koyarak bekletebilirsiniz de. Ya da bu şekilde uğraşarak da yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi aşağıya bayağı bir su akmaya başladı.
Benim düşündüğümden daha çok minci çıktı.
Evet. Bunu bu şekilde ezerek ya da üzerine bir ağırlık koyarak suyunu iyice çıkartalım. Peynirimizi iyice süzdük. Şimdi merak ediyorum ne kadar bir minci elde ettik. Tartımızı aldık. Yani beş litre sütten ne kadar çıkartabildik? Darasını alalım. Şu daraya basalım. Evet.
Şimdi ise minciyi dökelim.
Evet, minciyi dökelim. Şunu dökelim. Sonra üzerine koyarız. Evet, şimdi bakalım ne kadar çıktı. beş yüz seksen, evet, beş yüz seksen beş gram.
beş yüz seksen beş.
beş kilo sütten beş yüz seksen beş gram minci yaptık. Ama dediğim gibi sevgili dostlar, yani ben aslında gaye minci yapmak değildi. Bizim gayemiz evet kefir yapacaktık.
Kefir yapacaktık.
Yalnız sütümüz meğerse kesmiş. Yarı yoldan biz bunu çevirdik. Minciye çevirdik.
Neyse iyi oldu, mincimiz oldu.
Evet, mincimiz oldu dediği gibi. Bu sütü atmıyoruz. Bu da bize lazım olacak. Bunu dediğim gibi yani içebilirsiniz de isteseniz ama ben bunu ekmek yaparken ekmeklere su yerine bunu katmayı düşünüyorum.
Evet.
Evet, videomuzu beğendiyseler ne yapıyorlar?
Like atıp abone oluyorlar.
Evet, like atıp bize abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bizi takipte kalın.
Güzel.